Herkese selam. Bugün Bodrum'a geldik. iki üç haftadır gelmiyorduk. Çok ayıp etmiştik. Bugün bu sefer Marklar'da kalıyoruz. Markların evinde kalıyoruz. Kalabalık böyle bir altı yedi kişi. Bugün sabah geldik. İşte yerleştik odamız. <laughs> Ee, şimdi aşağıda bayağı insan var. Arkadaşlarımız da geldi başka. Herkes havuz mavuz voleybol oynadık. Bak bak bak. Selam. Kim oynuyor? Bizim evde şu karşıda. Didem. Ne yapıyorsun? <laughs> İyi yapıyorsunuz. Evet. Of var ya bu hafta nasıl yoğundum anlatamam. Pazartesi günü Palmolive çekimim vardı. Onu biliyorsunuz. Ondan sonra çarşamba günü de e, Basig'le olan işbirliğimin çekimi vardı. Ya dün yani gerçekten altı buçukta başladık çekime. Ee, ve akşam sekizde falan döndüm eve. Yani bitik olduğum bir gündü. Ee, ama çok güzel şeyler çıktı. O yüzden bayağı memnunum. Bayağı heyecanlıyım. Peanut da burada yatıyor. Peanut da burada yatıyor. Sima da oturuyor. Erkekler de ayak futbolu oyn. Allah Allah. Ayak tenisi, ayak futbolu ne ya? Yerden yere attı kendini. Kazanmıyor musun? Aa, rezalet. Kariyerinde ilk defa. Out değil de. Arkadaşlar sabahtan beri telefondayım. Gerçekten yoruldum ha. Ee, ve şey yani bitmek bilmiyor işlerim ve telefondan sıkıldım bugün. Allah yine gidiyordu aşağı. Top bugün kaç kere kaçırıldı ee, dışarı anlatamam size. Didemler orada güneşleniyor. Marco oturuyor. <laughs> Günaydın. Şimdi dün akşam yemekleri çekmedim. İki yemeğe gittik dün, çok saçmaydı. Limona gittik. Üzerine de e, Mimoza'ya gittik. Keyifliydi, güzeldi. Pinoş'um sana da günaydın. Şimdi uyandım. Yarım saate şey spora gideceğiz. Ne habersiniz?
Hello. Ne haber? Ay ay Pini. <laughs> Nasıl gürültü çıkıyor? Evde herkesle. Hebi ne yapıyorsun? Beach'e mi geldiniz? Peanut ne yapıyorsun sen? Canı köpekler yakalamış.
Mark, Mark'ı çeker misin?
Ay yakalamış diyorum, yalamışlar.
Dila Mark photoshoot yapmak istiyorum.
<laughs> Çekeyim.
Dila Mark e, şeyde yer almak istiyormuş videoda. Halk onu görsün istiyor.
<laughs>
Biraz çekelim.
Oh!
Ya bu hayatı... Ya beni, beni lütfen çıplak koyma.
Keyfiniz yerinde ya.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Bu hayatı galiba Marco yaşıyor ya.
<laughs> Ay. Sima sen de yat Mark'ın yanına, ikinizi çekeyim. Evet. Marco. <laughs> Peanut fenalık geçirmek üzere artık susuzluktan.
Beni de Mio Fratello'mla çek. Two balls together.
Susuzluktan fenalık geçireceksin galiba. Pebi, Pebi yüzüyor musun sen Pebi? Aa, nereye gidiyor? <laughs> Bıraksan nereye gidecek? Bir bıraksana nereye gidecek? <laughs> Nereye yolculuk Pebble?
Aç.
Çıkıyor merdiven.
Şu an o kadar istemiyor ki çıkabilir oradan.
<laughs> Aynen. Pebble yüzüyor musun sen havada?
Sima dikkat et.
Kayıyor orası. Burada da öbür arkadaş kurumaya çalışıyor. Kurumaya çalışıyor değil mi? Güzeldi deniz ama ben bu dönemde daha ısınmış olmasını beklerdim artık. Terse gidiyor bu sene galiba. Yaz başında aşırı sıcaktı deniz. Sonra bir soğumaya başladı, anlamadık.
Bozuk falan filan diyorsun.
Aynen. Evet.
<laughs> Söyleyelim.
Memnuniyetsiz. Sabah her dakika bir şey istiyor. Evdekileri bıktırdı.
<laughs> Fatih, Fatih'den durmadan bir şey istiyor.
Çok güzel ya.
Yok bir şey olmaz ya.
Yaklaş yaklaş. Abi dili dışarıda ya.
Cep elkili gibi ha. Elimde bunu böyle.
Kokluyor kamera. Ay düştü.
Aşırı da girme o zaman bulanıklaşıyor.
Bunun beyni falan herhalde şu kadardır bu kadar
Mark sen
Bu arada
şöyle bir şey.
kolanı istiyorsan içeyim mi kalanını?
beyni cinsine göre, vücuduna göre en büyük olan
Hiç ama var kola istiyorsan bir sürü.
Yok az içmek istedim zaten.
köpekmiş. Evet. Bayağı büyük ya kafası
Bir bardak
Kamera güzel ha
yani.
alabilir miyim?
bayağı.
Çok rahat değil mi? Hmm. Meyveleri mi yüzüyorsun? Hı.
Kilo alınca
Burası erkek köşesi mi? Oh be! Keyfiniz yerinde. <laughs> Aynen. Dağın ayağının altı yine sararmış.
Daha önce yani ben Görmek istemiyorum.
Burası da kız köşesi. <laughs> Piyoşkosu bu da. Burası da köpek köşesi. Burası da köpek köşesi, köpek.
You got swimming ya Mert? You. I heard the noise. Someone jumped into the pool with Eda.
Yeah.
Who jumped?
Biz Pebble'la peanut, ben peanut almaya gidiyorum eğer evdeysek.
Marco trambolinde Mert'in üstüne.
Daha ne yapıyorsun burada? Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum ya.
Orhan Kasap.
Bir selam yolla istersen sevdiklerine.
Buradan herkese. <laughs> Evet, şimdi kasaptan et almaya, makrodan başka şeyler almaya geldik. Bugün evde mangal günü yapacağız. Ay, telefona taktım, yanlış yere bakıyorum. Ah, Bodrum sokaklarında.
Yani alakası sıkıştırmasıyla yani bacağımla sandalyenin arasında
Nasıl oldu Dağın parmağın?
ağrıyor biraz yani.
Dağın dün tuvalete giderken parmağını sandalyeyle bir adam sıkıştırdı. Kanadı, çok ağladı.
Adam hayatta değil artık, onu da söyle.
Ha?
Adam artık hayatta değil, onu da söyle.
<laughs> Adam artık hayatta değilmiş. Ben o kısmı görmedim. Bilemiyorum. Benim garip dans modlarına girmişti Dağhan da kaçırdınız ya. Çok üzüldüm. Şimdi de spor modu. Ne haber? Bu kadar mı? Gaza geldi. Bak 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 bak. Kafamın üstünde durayım onu çek dedi ama duramazsa silecekmişiz. Hadi yaparsın. Alakası no, kameralara mı oynuyorsun? Aa, aa. Kramp girdi birden başının üstüne kalkacakken. Dikkat et, dikkat et. Allah. Tam sal, boş ver. Gözlerim falan kızardı. Bakayım. Hırs yaptın.
Bravo. Aferin sana. Bakayım gözlerin kıpkırmızı oldu. Havuza mı? Çimen var arkanda, dur.
Belki bir tık kıs istiyorsan ya.
Evet, açık büfe yemek.
Mert, telefonum arkanda ya öyle.
Yemek bekleyen bir fabulası.
O değil diğeri. Hayır.
Davetler gelecek şimdi.
Çok.
Soğuklar çok iyi geldi şu an bu ev yemeği.
Kemiği vermeye korkuyorum.
Verme bence ya, tehlikeli.
Çünkü şey waffle öyle ölüyordu neredeyse.
<laughs> Peanut.
Nasıl şey ayıklıyor?
Waffle kafayı yer.
Peanut yedi demin.
<laughs> Nasıl ayıklıyor ya?
Aa dur.
Evet, bizim eve geldik şimdi bir aperitivo keyfi. <laughs>
You love it Marco, eh?
Love. Love değil.
You love it.
Şimdi meditasyon yapacağız.
Anne, zaten öncesinde de meditasyon yapıyordun.
Öyle. Yapıyorduk, yarım kaldı, onun için tekrar yapacağız.
Evet. Biz de yemeğe gidiyoruz. Gerçi burada yemek yedik bayağı. Yani ne yiyeceğiz bilmiyorum. Sen yemedin bir tek herhalde.
Ben yemedim.
Klasik. Bir gün size Dağhan'ın yemek rutini videosu çekeyim. Bayağı enteresan <laughs> şeyler çıkabilir ortaya.
Sonra.
Evet, son gün.
Eda, did you hear?
Yemekteyiz şimdi. Aa, konuşamıyordu.
I need a gattona.
Ben sana öyle.
Yemeğe geldik maça kızına. Şimdi birazdan Dağhanlar gidecek. Ve biz de tekneye geçiyoruz babamın yanına.
I think Eda would want to be a gattona.
Bu sene benim için ilk tekne tatilimiz yani babamla beraber. Bakalım, heyecanlıyım. <laughs>
Tırnakları gösterdi.
Kırmaladım. Kırmaladım seni falan diyor bak ya.
Öleceğim.
Daha bir ara böyle bir ara böyleydim.
Ben de böyleydim ya. <laughs> Yiyecek yiyecek hadi ya Mert, hadi hadi.
<laughs>
Another one, another one.
Oha! Yalnız güzele benziyor.
Sen yemedin mi ondan?
Ben çok yedim.
<laughs>
Marco, if you want,
<laughs>
Marco, if you one day have a son. No, no, I can't eat, I can't eat. No, no, it's very, very fucked up, I can't eat. If you have a son one day, maybe you keep giving food, food, and he become obese.
Bak Ece gene yemiyor.
Yedi üç parça yedi.
Gattone.
Ben de alıyorum.
Markı çeksene nasıl hunharca yiyor.
<laughs> Hunharca yemeler.
Her ne kadar köpek maması
<laughs>
Dağhan gerçekten çok kötü bir insan Sima. Ben de biliyorum.
Sana ne diyorlar?
Yeah.
Thank you Marco.
Thank you very much Eda.
<laughs>
Thank you very much. Thank you very much Kerem for what you guys do for the country.
What do they do? Sorry, I didn't.
Yani ülkemizin kalkınmasında önemli bir payı olan.
You missed it.
Thank you for Gattone to always smile with
<laughs> Eee.
Gattone. Kapanış bu olsun.